Selam Kerbanotlar, ben boloneztürk. Zor K S P Kariyer serisinde on altıncı bölümde karşınızdayım. Bugünkü görevimiz arkadaşlar Minmus çevresine yolladığımız uydumuzu sağ salim Kerbin'e geri indirmek. Hadi gelin hemen başlayalım. İlk olarak görev binasına geliyorum ve burada, e, faydalanabileceğim bir görev var. Minmus çevresinden, e, bir veri yolla. Hazır uydumuz orada. Bu görevi de alıp hemen uydunun kontrolüne geçiyorum. Evet, Minmus'a yolladığımız ilk uydu. Bayağı asimetrik bir tasarımı vardı ve S A S yoktu. Evet, T'ye bastığınız zaman yazıyor. Kontrolü de biraz zordu. Fakat şu anki avantajımız ne? Ee, bayağı bir fazla delta V var elimizde. Bunu Kerbin'e giriş sırasında harcayarak uydunun hızını epey bir düşürüp sağ salim olarak Kerbin'e inmesini sağlayacağız. Ki bu uydunun, e, bir ısı kalkanı yok. Sadece bir tane paraşütü var. Şimdi Minmus'a doğru yaklaşıyoruz kutupsal yörüngeden. Şimdi uydunun, e, Kerbin'le olan bağlantısı kesilmesin diye bunu ben birazcık değiştireceğim ve Minmus'un ekvatoryal, e, ve ön tarafından, Kerbin'e bakan tarafından yaklaşmasını sağlayacağım. O yüzden şuraya bir kabataslak manevra noktası ekleyelim ve bir ayar yapalım buna. Şimdi Minmus'a çift tıklayınca, pardon şöyle bir geri alayım. Buna çift tıklayınca oraya fokuslanması lazım. Hı. İlk önce fokuslanıp sonra manevra noktası ekleyecekmişim. Evet, aşağı yukarı yapmak istediğim geçiş bu. Bakın ön tarafından geçeceğim ve Kerbin'le olan bağlantım sürekli aktif kalacak. Şimdi uyduyu manevra noduna doğru çevireyim. Bu, e, kalan vakti beklemenize gerek yok arkadaşlar. Aşağı yukarı bu tarafta yapacağınız ateşleme hemen hemen aynı şekilde sonuçlanacaktır. yüz elli beş metre bölü saniyelik bir delta V istiyormuş. Epey de fazlaymış aslında. Tahminimden fazla. Manevra nodunu kapattım. Manevra noktasını ben kendim göz kararı yapacağım bu işi. Yaklaşık üçte bir oranında gaz veriyorum. Şimdi S A S yok ve, e, dengesi de bozuk olduğu için uydunun, yani kütle merkezi tam ortada olmadığı için fazla gazlamak istemiyorum bu aşamada.
Tamamdır. altı kilometrelik bir periapsis, bu biraz riskli olabilir mi? Bazı noktaları sanki Minmus'un daha yüksek seviyelere ulaşabiliyordu. yedi bin yapalım. E, Minmus'un etrafından geçerken ha, hazır görevi tamamlayalım bu sırada. Kerbin'e bir veri yollayın diyor. Şuradan bir sıcaklık değeri okuyup yollayalım. En basit verilerden birisi. Ve bir de Minmus'a yakın bir geçiş yapalım. Oraya doğru hızlandıralım. Sanırım otuz kilometrenin altına inince Minmus'un alçak, e, yörüngesinde sayılıyordunuz. Bakalım birazdan anlayacağız. Evet, otuz oldu ve yeni veriler geliyor. Hemen şimdi bunları sıcağı sıcağına yollayacağız. Ne durumda bataryalarımız? Güzel. Ee, güneş panelimiz ne durumda? yüzde doksan üç oranında dön-, e, şey, güneşe doğru bakıyor. Bunu biraz arttırabilirsiniz. bir, bir sıfır sıfır olursa sun exposure kısmı güneşe tam dik açıyla bakıyor demek oluyor. Neyse, çok önemli değil yüzde doksan sekizde. Sırayla tüm verileri yolluyorum ben çabucak. Güzel, epey bir bataryamız, e, var. E, elektriğimiz var. Sıkıntı olmuyor. Çok çabuk dolduruyor şu iki güneş paneli. Asıl işi yapan bu tabii, büyük olan. Şu anda Lowlands'ten geçiyormuşuz. Bakalım başka biyomlardan da, e, veri alabilecek miyiz? Şimdi hazır ne durumdayız bakalım. E, otuz derecelik açıya geçmiş miyiz? Evet. Şimdi normalde şu mouse'la gösterdiğim tarafta yapacağım ileri yöndeki bir ateşleme beni Kerbin'e geri düşürecek. Bu aşamada bırakırsam tekrardan Kerbin etrafına çıkıyorum. Ee, iki türlü yolunuz var. Ya Minmus'un... Dur bakayım. Ya burada bir ateşleme nasıl yapabiliriz? Emin değilim çünkü, e, sol tarafa geçti. Açımız bayağı değişti. Ama basit yol, ya hiçbir ateşleme yapmayın. Kerbin etrafındaki bir yörüngeye çıkın, sonra apoapsise gelince periapsisinizi düşürün. Ya da Minmus etrafında bir yörüngeye oturun ilk aşamada.
Bu yaklaşık yüz metre bölü saniyelik bir delta V yer. Çünkü yüz seksen metre bölü saniye civarlarındaki hıza düştüğünüz zaman e, Minmus'un yörüngesine oturuyorsunuz. Tekrar Minmus yörüngesinden de birkaç yüz delta V harcayarak, birkaç yüz metre bölü saniye delta V harcayarak Kerbin'e geri e, düşecek şekilde ateşleme yaparsınız. Ama bu noktada ne yapabilirim acaba, bir bakalım. Şimdi geri yönde olmuyor. Evet, ileri yönde bir ateşleme benim periapsisimi epey bir düşürüyor. Güzel. Fakat bir noktaya kadar düşürüyor. Peki radial in, radial out bir işe yarıyor mu? Çok bir işe yaramıyor gibi. Normal anti normal bir işe yarıyor mu? Biraz. bir nokta üç. Bir yerden sonra çok fazla uzaklaşıyoruz bakın. Bir yerden sonra apoapsis çok fazla uzaklaşıyor. Kerbin'den kaçış hızına ulaşıyoruz. Bu tarz bir ateşleme yapıp sonra çok uzun vakitlerden sonra apoapsise geldiğimiz zaman, çünkü bu hmm, tamam çok fazla değil. Tamam, apoapsise gelince bir geri yönde ateşleme yapabiliriz. Bu fena değil. Fakat apoapsise vardığımızda kullandığımız antenin gücü ne durumda olacak emin değilim. Gerçi haberleşme merkezini ikinci seviye yükselttik. Bu fark e, yaratıyor gerçekten. Bu arada ateşlemek için biraz geç bile kalmışım ben konuşurken. Fakat çok sorun olmayacak. Bol bol delta V'miz var bu uydu üzerinde. iki milyon. Bakalım periapsisi nereye kadar düşürebileceğim. Bakın bu saatten sonra kaçış hızına ulaşıyor gördüğünüz gibi. Bir de Minmus'un üzerine düşmüyoruz değil mi? Evet. Onu da kontrol edelim tabii ki de. Biraz hızımı azaltmam lazım. Evet. bin beş yüz kilometre yukarısından geçeceğiz. Eğer hiçbir e, ateşleme daha yapmazsak. Fakat yapacağız tabii ki de. Midlands'e gelmişiz. Hemen bir Geiger sayacından veri alayım. Sıcaklık değil, Geiger. Bu arada hala Minmus'un alçak yörüngesinde sayılıyoruz. Fakat çok hızlı bir şekilde yükselmeye başladık artık. Kısa süre sonra artık bu evreden çıkacağız.
Şimdi burada bazı ateşlemeler yapabiliriz hazır. İlk aşamada evet, çok kolaylıkla bir hızımızı azaltmamız lazım tabii ki de. Bu yüzden retrograde vektöre doğru geliyorum. Ve burada kendim göz kararı bir ateşleme yaparak periapsisimi istediğim seviyeye düşürmeye çalışacağım. elli yedi kilometre yeterli olacaktır. Tekrardan Kerbin'e yaklaşacağım bir noktaya doğru hızlandırıyorum. Bakın apoapsise doğru vardığım sırada, e, sinyal gücü biraz azalmaya başladı. Yine de tahminimden daha iyi çekiyor kullandığımız, e, anten. Ha, Kerbin nerede? Şurada Minmus'un gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Küçük yeşil bir nokta, ölü piksel gibi duruyor. Moon ve Kerbin de burada yaklaşık. Çok güzel, hala Minmus'u buradan görebilmek hoş. Şimdi hedef noktamızı Kerbin'e alalım. Kerbin'i almak istiyorum. Ee, hadi. Neyse. Şimdi yapmamız gereken ne var? Vessel kısmını açalım. Bu aşamada, üçüncü aşamadayız. Bunun altında bir motorumuz daha var hala. Toplamda iki bin metre bölü saniyelik bir delta V var. Güzel. Şimdi bu aşamanın tamamen bitmesi iki dakikalık bir ateşlemeye bağlı. iki dakika dokuz on saniye hatta. Son aşamada da yaklaşık bir dakikalık ateşleme, üç dakikalık. Yani bizim sanırım atmosferden, Kerbin'in yüz elli yüz altmış kilometre yukarısındayken geri yönde bir ateşleme yapmamız, ateşlemeye başlamamız gerekiyor ki atmosfere girdiğimiz sıralarda, e, iyice yavaşlamış olalım.
Hmm. Evet, bu aralarda bir ateşleme yapmak istiyordum fakat e, yine sinyalizasyon kurbanı olduk. Şu an bir haberleşme sağlayamıyoruz Kerbin, Kerbin'le. O yüzden bekliyorum. Evet, şu an geldi sinyal. Çok geç geldi. Hemen başladım ateşlemeye. İşin kötü yanı az önce bir quick save aklıma geldi ama almadım. Umarım sıkıntısız atlatacağız buraları. Şimdi bu e, geri yön vektörünün biraz yukarısına doğru getirip şöyle yirmi otuz derecelerde ateşleme yaparsanız e, periapsisinizin de öyle çok hızlı düşmediğini, hatta yükseldiğini göreceksiniz. Fakat tam tersi böyle yere doğru getirip bakar, e, ateşlerseniz çok daha hızlı düşer periapsisiniz. Ben o yüzden elli beş kilometre civarlarında tutmak istiyorum ilk aşamada. Bu arada atmosfer içerisine girmişiz zaten. Böyle bir bu aşamada hızımı olabildiğince yavaşlatıp olmazsa ikinci bir geçiş sırasında Kerbin'e düşmek istiyorum. Ya da diğer deyişle ilk aşamada girecek olsak bile atmosferin üst katmanlarında iyice hızımı yavaşlatıp daha sonra dalışa geçeceğim. Yani şu büyük e, güneş paneli dayanır mı? Dayanmaz muhtemelen. Belli de olmaz. Birazdan periapsise varacak gibiyiz sanki. Fakat periapsise olan sürede bir türlü azalmıyor, evet. Epey bir düşürdüm hızımı. Çünkü oldukça dik bir açıyla. Bu kamera e, değişiminde sizin artık Kerbin'e düşeceğinizin habercisi oluyor. Yörüngeden çıktığınızın habercisi oluyor. Bakın şu an tekrardan yükselmeye başladım. Diğer aşamadayım.
Şimdi uyduyu bu aşamada kontrol etmek zor gelirse arkadaşlar, etrafında biraz hızlı çevirebilirsiniz. E'ye ya da Q, işte hangi yönü isterseniz fark etmez. E'ye ya da Q'ya basarak epey bir, bayağı bir fazla hızımızı düşürdük. Bayağı bir yumuşak e, giriş yapacağız atmosfere büyük ihtimal. Ya atmosferin içerisindeyiz, üst katmandayız da alt katmanlara, daha yoğun katmanlara vardığımızda öyle hızımız çok da fazla olmayacak. Neredeyse bir kilometre bölü saniyelik bir hıza indik. Artık yapacağımız başka bir şey yok. Zamanı biraz hızlandırıp uyduyu izliyoruz. O da iyice çalkalanıyor kendi etrafında. Şimdi birazdan e, bağlantımız kopabilir yere yaklaştıkça, yaklaştıkça Kerbin'le. Evet, güneş paneli bile dayandı bu girişe. E, fakat pardon, bayağı bir çalkalanmaya başladı. Fakat şey, e, paraşütü açmak için oyun illa sizden bu sinyalin bağlantısının olmasını istemiyor. Paraşütü zaten sağ tıklayıp yapabiliyor muyduk? Deploy chute. Hmm. Arm gibi bir seçeneği oluyordu sanırım. Space'a bastığınızda mı oluyordu? Emin değilim. Şu an kurcalamak istemiyorum. O, siz komutu veriyordunuz ve vakti gelince açılıyordu. Highlands, biraz dağlık alana iniyoruz. Umarım çok eğimli bir yer olmaz indiğimiz kısım. Evet. Gelen bu ses de sinyalin kaybolduğunun habercisiydi. Buradan veri alabiliyormuşuz. Bunları alıp ölçümleri yapıp tutalım. Zaten haberleşmemiz koptuğu için de istesek de yollayamayız verileri. Yaklaşık üç buçuk kilometre, üç kilometre yukarıdayız. Son bin beş yüz metreye doğru inerken artık ben paraşütü açacağım. bir kilometre olunca paraşütü açabilirim. Bastım. E, tekrar hatırlatmakta belki fayda var. E, bu inişler sırasında paraşütü açacağınız zamanı nasıl karar vereceğinizi bilmiyorsanız, e, şu yukarıdaki oyunun gösterdiği irtifaya aldanmayın. O sürekli sadece e, deniz seviyesinden olan yüksekliği gösteriyor. Sizin yerle olan o anki bulunduğunuz konumla ilgili, yerle ilgili olan mesafeyi veren, yüksekliği veren kısım şu sağ üstteki Kerbal Engineer Redux'ın Terrain kısmı. Yani altitude terrain parantez içerisinde olduğunuz yere ne kadar mesafe var onu söylüyor size. Yani şu an bin sekiz yüz metre değil de aslında dört yüz kırk metre civarında bir yükseklik kaldı. Şu an yüz metrenin içerisindeyiz. beş metre bölü saniyelik bir hızla ineceğiz. Fena değil, biraz yumuşak sayılır. Evet, herhangi bir şey de kırılmadı. Tam yuvarlanması da durduktan sonra Recover Vessel deyip kurtarıyoruz aracımızı. Evet, toplamda beş yüz otuz altı bilim puanına ulaşmışız. Ve neredeyse bir milyon para birimine vardık. Şimdi sonraki bölümlerde yapacağım birkaç şey var. Onunla ilgili tüyo olsun diye en azından bir görev kısmına gelelim bölümü bitirmeden. Exploration, Explore the Moon, Collect Science. Moon etrafından bir veri, Minmus yüzeyinden bir veri, Moon yüzeyinden bir veri ve ne diyor? Dock two vessels around the moon. Ha yok. İstediğim bu değil. Şunlardan güzel bir şey elde edebiliriz belki. Tamam. Şimdi Kerbal Space K S C Airlines. Bunu yapacağım bir. Bu güzel bir, e, ya uçakları seviyorsunuz, sevmiyorsunuz bilmiyorum ama ben bayağı keyif alıyorum uçakta. Bu oyunda uçak kullanmaktan da. Bu altı kişilik bir, neyse o bölüm gelince anlatırım. Yolcuları taşıyıp geri getirme görevi. Bunu yapacağım bir ara. O yüzden alıyorum. Giving Aircraft a Purpose kısmından bir sonraki hedefimiz olan iki yüz yirmi metre bölü saniyelik hız rekorunu aşma. Bunu alacağım. Bir uçağı işte on kilometrelik irtifanın üzerine çıkarma. Bunu da alacağım. Bunlar sonraki birkaç bölümün görevleri arkadaşlar. Hepsini bir yapmayacağım tabii ki de. Collect Science'ın hepsini alacağım ve daha önce hangi bölümdeydi bilmiyorum. Bir iki bölüm önce bir arkadaşınız yazmış, e, yorumlarda. Abi demiş işte Minmus'a ve Moon'a aynı anda gidilebilir mi? Gidilir. Bu, e, üç görevi yap, tek bir araçla yapacağım. Çok da rahat. Hem Moon'a ineceğiz, sonra kalkacağız oradan Minmus'a gideceğiz. Sonra Kerbin'e geri geleceğiz. Zor da olmayacak öyle. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.